Hocam it's red, you know.
Hakem bu faulün sarı kart gerektirdiğini düşündü.
Artık yaptığı müdahalelerde daha temkinli olacaktır.
Kaleci de topu boş ver, sarı geliyor.
La nereye kopu yapıyorsun ya?
Ya
Ha?
Hasan.
Hasan.
Gel Nif ula uzaksın Nif.
Hasan.
Ula.
Son dakikalarda bir gol farkla yenik durumdalar ve bu onların son şansı olabilir.
Önüme atacaksın sandım Hasan. Bak böyle.
Ya çüş Junge.
Yerinde müdahaleyle atar gelişmesini önlüyor.
Bitti zaten. 90 artı 2.
Ya nereye veriyor ya?
Evet, çok kritik bir gole ihtiyaçları var ve tribünler de bu bölümde
Billahi. Lan bastım.
Abo.
Sendeyiz Neyif.
Anloş
Sendeyiz
takımlarına tam
bitecek.
Neyif.
destek veriyor.
Anloş bitecek. Anloş.
Havadan son derece dengeli bir top.
Ya!
Gol geliyor. Son dakikaları oynanırken skoru eşitliyorlar.
Ne yaptım boys?
Yavaş bağır. Yavaş bağır baba yatıyor.